Onu hak etmeye çalış.
Efendim?
Cemil böyle söyledi bana. Cemil. Çocukluğumdan beri hayatımın tam ortasındaydı hep. Ama hiçbir şeyi paylaşamadık. Hep çekiştik birbirimizle. Hep yarıştık. Leyla'nın intikamını almak için Lamia'ya yaklaştığını düşünüyordum hep. Benimle bitmeyen hesabını kapatmak için Lamia'yı kullandığını düşünüyordum. Öyle değilmiş ama. Yanılmışım. Cemil onu seviyor gerçekten. Lamia'nın mutluluğu için ondan vazgeçmeyi göze alacak kadar seviyor. Bu da beni çok korkutuyor Afife. Çok korkutuyor.
Uyan sonsuz rüyalardan uyan, çok geç artık, çok geç.